Bugün sizlerle birlikte sağlık hizmetlerinde iletişim dersimiz için e, hastaneye gelen işitme engelli hasta ve sağlık personeli arasında gerçekleşebilecek işitme e, işaret dillerini göstereceğim. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tanıştığıma memnun oldum. Tanıştığıma memnun oldum. Ben buradan sorumlu sağlık personeliyim. Ben buradan sorumlu sağlık personeliyim. Adınızı öğrenebilir miyim? Adınızı öğrenebilir miyim? Ee, size nasıl yardımcı olabilirim? Size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, ne için gelmiştiniz? Ne için gelmiştiniz? Ee, randevunuz, randevunuz var mı? Randevunuz var mı? Ee, daha önce buraya geldiniz mi? Daha önce buraya geldiniz mi? Ee, kayıt için kimliğinizi alabilir miyim? Kayıt için kimliğinizi alabilir miyim? Ee, kontrol mü? Muayene mi? Kontrol mü? Muayene mi? Ee, sormak istediğiniz e, soru var mı? Sor, sormak istediğiniz soru var mı? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler.